Evet, seksen metreye on dakikada indik biz ya.
Guzden Varinlioglu, MADAG'da ve hatta Türkiye'de aktif olarak mağaralara dalabilen tek kadın mağara dalgıcı. Guzden, mağara dalışı ve hazırlık kurslarında MADAG'ın genç üyelerine mağara dalışı eğitimi veriyor. Mağara dalıcılığı hakkında bilimsel ve popüler makaleler yazıp bunların sunumunu gerçekleştiriyor. Mağara araştırmaları projelerinin fikir aşamasından hayata geçirilme ve yayınlanma aşamasına kadar olan kısmında aktif rol alıyor. Mağaraya dalmanın sanki bir kadına göre değilmiş gibi görünen zor tarafları var.
Kimi yerlerde fiziksel olarak güçlü olmak durumundasınız. Kimi zaman dalış için tasarlanmış bir teknede günler ve hatta haftalar geçirmek elde değil. Tabii sadece denizden girişi olan mağaralara dalmıyoruz. Bunun yanı sıra kara mağaralarına, yani uzun eforlu yürüyüşlerle sadece kendinizi değil, ekipmanlarınızı da taşıdığınız, e, zorlu mağaralara gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ve tabii kamp koşulları. Bütün bu ortamlarda evin konforundan çok da uzaksınız. Fiziksel olarak oldukça dayanıklı olmak gerekiyor.
Güzde'nin bir gün bile mızırdandığını duymadım. Yaptığımız iş anlamında bizden herhangi bir farkı olmadığını düşünüyorum.
Allah nadiren de olsa zaman zaman biraz kibarlık göstermelerini, biraz kadın olduğumu hatırlamalarını istediğimi düşünüyorum. Fakat yine de yaptığım işi çok seviyorum.
Dalgıçlar son hazırlıklarını tamamlamak üzereler. Sabırsızlıkla karışık heyecan grup içinde hiç yansıtılmıyor. Kontrol altında tutuluyor. Bu her mağara dalışı öncesinde yaşanan bir durum. Keşfedecekleri yerle yüz yüze gelecekleri o anların hissettirdiği bir heyecan.